O kadar doğru şeyler söyledin ki hani böyle pür dikkat dinledik dediğin şey çok da böyle yüreğe dokunur şeylerdi ve gerçekler maalesef. Biz aslında Osman'ın programa çıkmasıyla birlikte acaba ne yaptılar, nasıl bir tanışıklıkları var derken çocuk 17 yaşında ve diyor ki ben Tuğyan'la 4,5 yıl önce tanıştım diyor. Yani 12,5 yaşındayken 12,5 yaşındaki bir çocuktan bakıcı tavsiyesi almış. Ve o da annesini getirmiş bakıcı olarak ve bu çocuk da onlara her gün alkol taşıyormuş. Eve alkol getiriyor ve haftanın 4 günü çocuk annesinde kalıyor, bakıcıda kalıyor falan. Yani bunların hepsine bakınca işte bir sevgili bulup çocuğunu unutmuş ve daha sonrasında sevgiliden ayrılınca da çocuk yine hala bakıcıda kalmaya devam ediyor. Kervan da o uğruna çocuğundan vazgeçtiği adam da televizyon programlarına katılarak beni Tuğyan'la adımı çıkarmayın. Ben zaten evliydim. Benim karımla tekrardan barıştım. Rahatsız oluyoruz bu durumdan. Yani Tuğyan'la beni anmayın diyerek artık televizyonlara bağlanmaya başladı ve bunu söylemeye başlıyor. Şimdi hadi bakalım vazgeçtiğin çocuğun için kaybettiğin zaman kaybetti olarak düşünüyor mu bilmiyorum ama işte bari anneliğin reklamını yapmayın değil mi? Yani ben bir anneyim sonuçta bana niye bunu yapıyorsunuz demeyin bari ya. Bir susun ya.
Mustafa'cığım zaten paçası tutuşan anneliğe savunuyor. Anneliğe sığınıyor pardon.
Evet.
Yani şimdi biz anne olmadık, ne yapalım, ortalık malı mıyız? Ne zaman namus konuşulsa ben anneyim.
Tabii.
Ne zaman bir şey olsa ben anneyim. Biz anne değiliz, ne yapalım yani şimdi anne değiliz diye vurun abalayı mı yapacaksınız bizi? Biz anne olamadık diye biz mi yargılanacağız her yerde? He? Anne olanlar anne oldukları için o kontenjandan mı faydalanacaklar? Cenab-ı Hak bizi huzuruna çıkardığında sen annesin, cennet senin ayaklarının altında, çocuk doğurdun çünkü. Hadi seni cennete, bu da çocuk doğuramamış, iyilik yapmış ama olsun seni cehenneme mi alacağız diyecek. Ha? Cenab-ı Hak bizi yargılarken buna göre mi yargılayacak hayatta? Bu nasıl cahilce bir şey? Ne zaman her haltı yiyenler sıkıştıkları noktada ben anneyim diyorlar ya, gerçekten şişiyorum ben bu zaman, bu sefer. Yani bu sanat camiasında da var. Sevgili yaparlar, gezerler, tozarlar, eğlenirler. Her türlü saçmalığın içinde olurlar. Bir çocuğa anne profili olarak örnek olmayacak her davranışı sergilerler. Siz burada kalkıp da yapma kardeşim bunu dediğiniz zaman da ben anneyim. Ama ben anneyim. Ama bana böyle yapma, ben anneyim. Ben anne değilim. Ama ben çok dikkatli yaşamaya özen gösteriyorum. Benim gibi nice kadınlar var. Anne olmadıkları halde etraftaki yeğenlerine örnek olmaya çalışıyor. Arkadaşının çocuğuna bile kendini örnek teşkil etmeye çalışıyorsun. Çünkü seni sosyal medyadan takip ediyor. Bizi sosyal medyadan takip eden ne kadar genç kız kardeşimiz var. Ne kadar küçük çocuklar var. Bize bakıyorlar, ne yapıyorlar acaba? Anladınız mı? Çünkü siz ekrana da çıktığınız zaman belli bir sorumlulukla çıkıyorsunuz. Ha, hata yapmadık mı? Yaptık tabii ki. İnsan olmanın erdemine ulaşmak için hata yapacaksın.
Doğruyu bulmak için yanlışa bulanacaksın. Doğrulabilmek için eğileceksin. Hayatta her şey zıttıyla var oluyor bu evrende. İyi ve kötü, doğru ve yanlış, zayıf ve şişman, gece ve gündüz. Bu kadar basit. Ama doğruya giderken de hatalar yaptığınızda, hepimiz gençliğimizde yanlış adama da aşık olduk, yanlış şeylerde yaşadık, ihanete de uğradık. Yeri geldi annemizin babamızın gençliğinde kıymetini bilmediğimiz zamanlar da oldu. Çok toyduk, bilemiyorduk. Ama ne oldu? Belli bir yerden sonra artık olgunlaşma sürecine giriyorsun. Kimisine 30'unda geliyor, kimine 50'sinde geliyor, kimine 60'ında bile hala gelmiyor olgunluk. O yüzden ne yapıyoruz? Hatalarımızdan ders çıkarıp bir daha tekrarlamamaya çalışıyoruz. Ben burada Osman'ın beyanatlarını samimi bulmadım. Öncelikle onu söyleyeyim. Başından beri de Bircan'ın da kesinlikle ikili oynadığına, kendi menfaatleri ve çıkarları doğrultusunda hareket ettiğine inanıyorum. Çağrı Bey'in de konuşmalarında önce müzisyen dediler, sonra bodyguard dediler. Ay bunlar nasıl bir şebekeyse biri öldürmek istiyor, git annenin dolabından bana kıyafet arakla diyor, o kıyafeti bana getir diyor. O kadar hani oradaki birini öldürme planından uzak, kadın orada maddi bir beklentiyle diyor ki o elbiseyi çok beğendim, onu da bana ver. Şeye benziyor bu, hani biri ölmeden önce daha adamcağız ölüm döşeğindeyken, daha ölmeden hayattayken başlar ya bu miras kavgası. Hani şunu ben alayım onu sen al diye, böyle leş kargalar gibi çok çirkin. Orada bile kadın sana orada diyor ki annemi öldüreceğim, bana yardım et, ben mahvolmuşum. Artık bu kadından kurtulmak istiyorum. Ölmüyordu abla, bana bir çare bul diyor. Sen orada diyorsun ki o üzerine giydiği sabahki kıyafet ne güzeldi, onu bana araklasana. Şimdi bu zihniyetteki bir kadının nasıl samimiyetine inanayım ki ben? Yani Bircan Hanım evet gitti açıklama yaptı ama emin olun ki orada ters düşen başka şeyler oldu. Ama en azından yapmış olduğu açıklamayla hiç olmazsa dosyanın gidişatına bir ışık sağladılar. Diğer taraftan Çağrı Bey, müzisyensin olsun ama kiralık katil için sana geliyorlar. Ferdi Bey'e diyorum ki bu size normal mi geliyor diyorum. Ferdi Bey diyor ki zaten o dönem diyor herkesten diyor kiralık katil istiyordu Tuğyan. Dedim ki ya bu Tuğyan saf mı? Ay Tuğyan'ın o zaman zihinsel bir problemi mi var? Bir insan kiralık katil arar mı ya her gördüğü insanda? Hani Çağrı Bey bunu özellikle niye söyledi?
Evet.
Ben bunun herkese söylediğini düşünmüyorum. Bence Çağrı Bey özellikle seçilmişti. Neden Çağrı Bey'den istiyorsun ya böyle bir şeyi?
Tabii Bircan tanıştırıyor onu yani.
Siz ne iş yapıyorsunuz ya?
Bircan'a hep diyor senin çevren çok geniş diyor. Bu konuda bana yardım et diyor. Bircan da Çağrı'yla tanıştırıyor.
İşte onu söylüyorum. O yüzden ben orada mesela 12 yaşındaki bir çocuğun da alkol satışında çalıştırılıyor olması, kuryelik yapıyor olması aileyle ilgili bize biraz bilgi de veriyor Mustafa.
Evet.
Çünkü biliyorsun 18 yaşından küçük biri alkol bile alamaz. Sigara bile alamaz.
Evet.
Bazı maddeleri gidip alamaz. Yasak. 18 yaşından küçük birisi kulübe de gidemez. Demek ki neden böyle bir yaş sınırı konulmuş? Demek ki 18 yaşından küçük birisinin kesinlikle karanlığa, kötülüğe, bataklığa bürüneceği bir yaş çünkü o yaşlar. Ve çocuğun konuşmalarından da öğretildiği çok belli.
Ve benim de başka duyduğum bir iddia da şu, Ferman Bey'in aslında bakıcıyı bulduğu ve Ferman Bey'in Osman'ı da ayarladığı ve görüştürdüğü yönündeydi bu arada, onu da söyleyeyim.
Ama Osman da diyor ki ben Kervan'ı tanırım, aram da çok iyiydi, ben ona haber verdim düştüğünde diyor.
İşte Kervan aslında bakıcıyı bulmuş çocuk için ve şey için. Yani bunlar Mayıs ayında aşklarını dolu dizgin yaşamak için onlara engel gibi görünen herhalde çocuklarını bakıcıyla birlikte o ortamdan uzak tutmak istemişler ki ben İlizan kitabında da
Ama bakıcı da bu arada bakıcıyı yeni bulmamışlar bu arada. 3,5 yıldır bizde. 3,5-4 yıldır çocuk bizde diyor. Biz bakıcılık yapıyoruz, bizde kalıyor diyor. Yani çocuk doğduğundan beri buraya vermişler. Yani kadın annelik yapmamış, bırakmış, salmış yani.
ya Allah aşkına ben genç kardeşlerim varsa eğer böyle hayatlarında ya da evlatları olan, boşanmış olan hayatın akışında var çünkü kimse boşanmak için evlenmiyor. Herkes mutlu bir yuva kurmak için evleniyor. Hiçbir kadın da sıcak çorbasından sevgi, şefkat, merhamet gördüğü bir adamdan ayrılmaz. Mutlaka kendine göre gerekçeleri vardır. Ama rica ediyorum, hayatınıza biri girebilir boşandıktan sonra, niye olmasın? Her kadının özgür hayatı var, istediği hayatı yaşar. Ama bir evlat sahibiyseniz lütfen birlikte olduğunuz adamlarla, eğer ki evlilik akdiyle sonuçlanmayacaksa, oraya doğru ilişki gitmiyorsa lütfen çocuklarınızı tanıştırmayın. Aynı evin içine sokmayın. Lütfen bunu yapmayın. Çünkü siz onun için kız olsun erkek olsun anne profili çünkü dokunulmaması gereken, hiçbir şekilde incitilmemesi gereken ve baktıkça annesinin o güçlü profili, güçlü duruşu onun da hayatındaki ilişkilerine ayna tutacağı için tanımadığınız adamların ya da evlilik değilse eğer niyetiniz, lütfen çocukları tanıştırmayın. Etrafımda gördüğüm birçok kadın bu hatayı çok yapıyor. Her sevgili olduğuyla çocuk sürekli diyaloğa giriyor. Ve o sırada eğer o çocukla bir baba figürü içinde yoksa, eksikse her tanıştığına bir şefkat gördüğünde ona sarılıp ondan dolayı ona karşı bir şey oluşuyor, bağ oluşuyor. Sonra ne oluyor? Siz anlaşamayıp ayrıldığınızda yeni bir baba figürü daha çıkarıyorsunuz bu çocukların karşısına. Bunu yapmayın. Bir defa çocukluysanız kusura bakmayın ama eş seçimlerinizi çocuğunuza göre yapmak zorundasınız artık. Sadece ben aşığım, aman ölüyorum onun aşkından, bana ikinci baharımı yaşatıyor, bana Cindy Crawford gibi davranıyor, öyle yakışıklı adam, böyle şöyle bir adam demek yerine bu çocuk benim çocuğuma, bu adam ne kadar iyi baba olur, ona nasıl bir gözle bakar, onunla iyi bir abi ilişkisi yakalayabilir mi, ben doğru bir karar veriyor muyum? Çünkü bekar birisinin eş seçimiyle, yani çocuksuz birisinin diyeyim daha doğrusu eş seçimiyle çocuklu birinin eş seçimi aynı değil. Ama burada Osman örgütlenmiş, iyice oturulmuş, ona anlatılmış, böyle böyle konuşacaksın, böyle böyle diyeceksin diye. Hani Tuğyan hiç uyuşturucu, pardon yasaklı madde hiç kullanmamıştı. Osman bile diyor ki hayır, yasaklı madde kullandığı zaman oldu diyor. Biz de Tuğyan'a diyoruz ki gidip de laboratuvardan 3 günlük şeyle idrar ve kan tahliliyle rapor vererek insanlara en başta olayı anlat diye bağıran bu kadar halka cevap vermedin, koşa koşa gittin önce testi yaptırdın. O zaman ben de soruyorum, Hadi saç örneği yaptırsanız da testini. Merve Hanım'a soruyorum. Kamuoyunu bu konuda rahatlatın. Saç örneğini alalım. Çünkü biliyorsunuz saç ne kadar uzunsa o kadar uzun yıl çıkabiliyor. Saçları da var Tuğyan Hanım'ın. Bir saç testi yaptırsın. Hani çok eskiden diyorlar ya, çok eskiden derken bir ay önce mi? 2 ay önce mi? Bir yıl önce mi? Madem halkın söylediği bu şeyi bu kadar ciddiye alıyorsunuz, bu kadar üzüldünüz, bu sizi çok üzdü. O zaman odada ne olduğunu net bir şekilde anlatıp da anlatsaydınız tamam, onu anlatmadınız. O siz o bir tarafa odaklandınız, yasaklı madde kısmına. O zaman testi saçtan yaptırın. Biz de diyelim ki ya bu kızın günahını aldık. Bak kız arınmış her şeyden. Hani çünkü yasaklı madde kullanan, alkol kullanan bir annenin açıkça söylemek gerekirse çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ki Güllü de zaten Allah rahmet eylesin ama alkollüyken evde kızıyla konuşmalarına baktığınızda sağlıklı bir konuşma yok. İçerisinde bir anne kız arasında olmaması gereken argolar. Anne kız artık bir arada arkadaş olmuşlar, kanka gibiler ki ben ilişkilerde her zaman saygının olması gerektiğini düşünüyorum. Kendi benden bir yaş küçük kardeşimin bile bana saygı duymasını isterim. Bunun şeyle ilgisi yok ama onların arasında artık olay çok başka bir yere gitmiş. Ben de buradan seslenmek istiyorum yetkililere. Çocuk kesinlikle bakıcıdan alınmalı. O çocuğun yeri bakıcı değil çünkü. Bak çok iyi bir bakıcı olabilir. Ne olursa olsun. O yüzden de bu çocuğun akıbetini bilmek istiyoruz. Hala bakıcıda mı? O küçücük yavrucak kimin elinde, kimin kültürüyle, kimin ahlaki yapısıyla büyüyor acaba? Bunu da bilmiyoruz.